Amed Radyo T V Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Gününe çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır'da yirmi iki yaşındaki uyuşturucu bağımlısı genç iddiaya göre evde silah temizlerken kazara ateş alması sonucu hayatını kaybetti. Bağlar ilçesi Kaynartepe mahallesinde meydana gelen olayda yirmi iki yaşındaki uyuşturucu bağımlısı Haşim Bilici iddiaya göre evde ruhsatsız tabancayı temizlerken sağ omzuna mermi isabet etti. Yanında bulunan arkadaşların haber vermesi üzerine olay yerine ambulans sevk edildi. Hastaneye kaldıran genç tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Güvenlik güçleri olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatırken evin içerisinde tabancaya ait mermi ve bir miktar uyuşturucu tespit etti. Gencin yanında bulunan bir kız ve bir erkek arkadaşı ifadesi alınması üzerine karakola götürüldü. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Sinan Adıyaman, yoğun bakımların doluluğu konusunda uyarılarda bulunarak hastanelerde yer yok, yoğun bakımları birçok hastanede dolu. Türkiye toplam hasta sayısında İtalya'yı geçti. Diyarbakır'da bazı hastanelerde doktorlar yoğun bakıma kimi yatıracaklarına karar vermek zorunda kalıyor dedi. Devlet Demiryolları Diyarbakır'da bulunan tren rayları boyunca iki metre yüksekliğinde on iki kilometre uzunluğundaki beton duvarın yapımına başladı. Duvar yapımına tepki gösteren kentteki yirmi bir sivil toplum örgütü duvar ile kenti ikiye bölündüğünü belirterek bu projenin Diyarbakır halkına hiçbir fayda sağlamayacağını ve halkın yaşam kalitesini olumsuz yönde etki yapacağını düşünmekteyiz. Projenin bilimsel ve teknik yeterlilikten, toplumcu olmaktan ve kamu yararından bu kadar uzak düzenlemesi bizleri rahatsız etmektedir açıklaması yapıldı.
Mardin'de iki bin on sekizden bu yana Kürt siyasetçilerin tutuklanmasına ve Halkların Demokratik Partisi'nin son yerel seçimlerde kazandığı beş belediyeye kayyum atanmasına gerekçe gösterilen gizli tanıklara ilişkin düzmece ve gerçek dışı ifadelere bir yenisi daha eklendi. Malazgirt Kod isimli gizli tanığın gerçekte olmadığı ve Boksör isimli gizli tanığın da ifade tutanaklarının imzasız olduğu ortaya çıktı. Mardin ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde ifade veren gizli tanıklardan Plevne de tutanaklarda yer alan beyanların kendisine ait olmadığını söyledi. Cumhuriyet yazarı Işıl Özgentürk, uzman çavuş Musa Orhan'ın tecavüzüne uğrayarak intihar eden İpek Er'i örnek verdiği dünkü köşe yazısında Batman'daki kadınların kurtuluş için ya dağa çıkmayı ya da kentte görev yapan asker, bürokrat biriyle evlenerek kurtulmayı seçtiğini, bekareti bozulanların da intiharı seçtiğini yazdı. Özgentürk'ün köşe yazısı büyük tepkilere neden oldu. Mardin'in Mazıdağı ilçesine bağlı Dırın mahallesinde Ekrem Özel adlı bir erkek akşam saatlerinde tarlalarında sulama yapan kızının kayınvalidesi Meliha Kaya ile kayınbabası Abdurrahim Kaya'nın üzerine ateş açtı. Kurşunların isabet ettiği Meliha Kaya olay yerinde hayatını kaybederken Abdurrahim Kaya ise ayağından yaralandı. Ekrem Özel olaydan sonra kayıplara karıştı.
Son on günde on üç kadın öldürülmesiyle İstanbul Sözleşmesi'nin önemine bir kez daha vurgu yapan kadınlar, cinayetleri kadın kırımı olarak değerlendirerek şiddet ve cinayetlerin altında iktidarın erkeği koruyan politikalarının olduğunu söyledi. Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmaması durumunda kadın cinayetlerinin artacağı uyarısında bulundu. Eğitim Sen Diyarbakır Bir Nolu Şube Eş Başkanı Emine Akşahin, iktidarın yürüttüğü politikalar sonucunda başta kadınlar olmak üzere toplumun tüm kesimlerinin kolluk kuvvetlerinin şiddetine maruz kaldığını belirterek kolluk görevlilerinin şiddet olaylarında üniformalarını zırh olarak kullanarak yaptıklarını söyledi.
Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Barış Atay, Kadıköy'de saldırıya uğradı. Atay tedavi için gittiği Haydarpaşa Numune Hastanesi'nden çıktıktan sonra açıklama yaptı. Atay, şu an iyiyim, ciddi bir şey yok, salı günü basın açıklaması yapacağız dedi. Öte yandan Türkiye İşçi Partisi Atay'ın sağlık durumunun iyi olduğunu belirterek şu açıklamayı yaptı. Gün içinde Süleyman Soylu tarafından hedef gösterilen Genel Başkan Yardımcımız Barış Atay, bu gece kimliği belirsiz bir grubun saldırısına uğramıştır. Barış yoldaşımız sağlık durumu iyidir. Dayanışma dilekleri için teşekkür ederiz dedi. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Recep Öztürk, yeni tip koronavirüs vakalarında son dönemde yaşanan artışa ilişkin açıklamalarda bulundu. Birliktelikler olunca özellikle yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarda ağır seyretme riski var diyen Öztürk, Covid bu şekilde devam ederse zaten hastanelerimiz belli bir oranda dolu olacak. O zaman İspanya, İtalya, Amerika gibi sağlık sisteminin cevap vermede büyük zorluk yaşamasıyla karşılaşırız uyarısında bulundu.
Endonezya'nın başkenti Jakarta'da bulunan Nijmegen Moleküler Biyoloji Enstitüsü'nden bilim insanları ülkede mutasyona uğramış Covid on dokuz tespit edildiğini açıkladı. D altı yüz on dört G adı verilen virüsün çok daha bulaşıcı ancak daha hafif atlatıldığı belirtildi. Avrasya Araştırma Şirketi Başkanı Kemal Özkiraz, Ağustos ayına ilişkin açıkladığı seçim anketinin sonuçlarına göre AK Parti yüzde otuz altı nokta dokuz, C H P yüzde yirmi sekiz nokta bir, İYİ Parti yüzde on bir nokta dört ve H D P yüzde on nokta altı ile barajı geçiyor. M H P ise yüzde yedi nokta bir ile baraj altında kalıyor. Yeni koronavirüs nedeniyle iş yerleri için kısa çalışma ödeneğinin süresinin uzatılması hakkındaki Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlandı. Kararla Sosyal Koruma Kalkanı kapsamında yirmi altı Mart iki bin yirmide başlatılan kısa çalışma ödeneği uygulaması mevcut faydalananlar için iki ay daha uzatıldı. Yeni eğitim öğretim yılı T R T E B A, E B A ve canlı dersler kullanılarak uzaktan eğitim yoluyla başlatıldı. Açılışla ilgili açıklamalarda bulunan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, uzaktan eğitimi ayın on sekizine kadar bu şekilde sürdüreceğiz dedi. Uzaktan eğitim on sekiz Eylül Cuma gününe kadar sürecek, yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitime aşamalı ve seyreltilmiş şekilde geçilmesi planlanıyor.
Kürdistan bölgesinde düzenlenen operasyonda dört IŞİD elemanının yakalandığı bildirildi. Germiyan Asayişi'nden yapılan açıklamada on yedi ve yirmi Temmuz tarihlerinde Süleymaniye, Raperin ve Germiyan'da düzenlenen operasyonlar kapsamında dört IŞİD üyesinin yakalandığı belirtildi.
Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi Yürütme Meclisi Eş Başkanlığı tarafından çıkarılan doksan altı sayılı Çocukların Savaştan Koruma Ofisi'ne ilişkin kararnamede çocuk yaştaki bireylerin silah altına alınmasını önlemek amacıyla Çocukları Savaştan Koruma Ofisi'nin aktif hale getirilmesi kararlaştırıldı. The New York Times gazetesi Akdeniz'de yeni bir taht oyunu var başlıklı yazıda dünya genelinde yaşanan birçok sorun henüz çözüm beklerken iki NATO üyesi Yunanistan ve Türkiye'nin yeni ve tehlikeli bir krizi ateşlediğini ve hem yakın hem de uzak birçok ülkeyi de krizin içine çektiğini yazdı. Bu taht oyununda aklı selim davranılması için arabuluculuk etme nüfusu olan tek ülke Almanya gibi görünüyor dedi. Amed Radyo T V Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.